Bu ara çok sık görüşmeye başladık.
Ben şikayetçi değilim.
Kahvem bittiyse benim de gerçekten çalışmam lazım.
Kızım, ben çok sevindim. Ya inan duyduğumdan beri gökte mi geziyorum, yerde mi bilmiyorum.
Ha söyledi değil mi?
Sakın çocuğa sitem etme. Sevinmiş, aradı paylaştı. Düzgün bir çocuk o.
Çok düzgün çocuk. Çok.
Kendime benzetiyorum ben onu.
Doğru. Çok doğru tespit. Vallahi. Ben de zaman zaman yer yer onu sana çok benzetiyorum. Neyse. Neyse kahven bittiğine göre ziyaretin kısası makbuldür. Lütfen.
Beni torun sevgisinden mahrum etme. Hem belki ikimiz için de yeni bir başlangıç olur bu ha. Bir şey söylemeyecek misin?
Söyleyeceğim. Keşke bu haberi senin yerine anneme verebilseydim. Keşke senin yerine anne, anneanne olacaksın. Torun sevebileceksin diyebilseydim. Anneme söyleyebilseydim keşke senin yerine.
Bir ihtiyacın olursa çekinme ara.
Olmaz ihtiyacım.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.